Selamünaleyküm arkadaşlar. Şenöz Oto'dan herkese merhaba. Bugün Volkswagen Transporter 2020 model bir aracımız var. Bu araç 15.353 bin kilometrede ve ilk defa yağ bakımını biz gerçekleştirdik arkadaşlar. Ve yağ bakım sıfırlamasını gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, anahtar elimizde gördüğünüz gibi kontağımıza takıyoruz ve çevirmeden önce sol elimizle gösterge panelinin hemen önündeki reset düğmesine basılı tutarak kontağımızı çeviriyoruz ve önümüze yağ servisi sıfırlansın mı diye bir açıklama gelince elimizi hemen çekiyoruz. Ve hızlı geçtiği için şu an yapamıyoruz. Tekrardan deniyorum. Yağ bakım reset düğmeye basıyoruz ve yağ bakım sıfırlama gelince hemen sıfırlayacağız arkadaşlar. Şu an kontağı kapattım. Tekrardan reset düğmesine basıp kontağı çevirince sıfırlama geliyor ve sıfırlansın mı deyince basıyorum. Ok düğmesine servis aralığı sıfırlandı diye bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Ve periyodik bakım içinde kontağı tekrardan kapatıyoruz ve reset tuşuna biraz daha uzun basıyoruz arkadaşlar. Reset düğmesine basarak çeviriyoruz ve biraz daha bekliyoruz. Yağ servisini geçecek. Periyodik bakım sıfırlansın mı dediği zaman tekrardan basıyoruz ve servis aralığı sıfırlandı diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz sıfırlamamızı gerçekleştirdik ve kontağımızı tekrardan açıp arabamızı çalıştırıyoruz. Bakalım yağ bakım sıfırlama ile ilgili herhangi bir şey verecek mi arkadaşlar? Şu an kontağımızı çevirdik. Araba boşta çalışıyor. Hiçbir problem yok. Sadece kaputun açık olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şöyle servisin içindeyiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenin ve altına fikirleriniz ya da sorularınız varsa yazmayı unutmayın. Arkadaşlara da tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.